Brawl Stars Twitter hesaplarından iki gün önce paylaşılan bu fotoğrafta bir fermuar ve hemen altında yazan kimliği açığa mı çıktı? Şimdi fermuar deyince aklımıza gizemli mister P geliyor. Zamanında mister P ile alakalı birçok teori ortaya atıldı ve en son gelen fotoğrafta kimliği açığa mı çıktı deyince de kafalar biraz karıştı. Dünyada sadece Türkiye'de Türkçe özel olarak hazırlanan bu Brawl Ovin animasyonunda da Mortis'in bir sözü vardı. mister P, P'nin anlamı ne, pislik mi diye kalmadan orada hemen devreye Frank girdi. Aynı zamanda Starr Park kısa videosunda ve Starr Park bir sitesinde sürekli mister P'nin fotoğrafları vardı. Ve Gale'ın son W K B R L konuşmasında hep penguenlerden bahsetmesi ve penguenler aslında sizin bildiğiniz gibi iyi biri değiller demesi, onun dışında penguenlerin en sevdiği yiyeceklerin spagetti olduğunu söylemesi ve aslında bu spagettilerin de bir teknolojik silah olduğundan bahsetmesi kafaları mister P konusunda oldukça karıştırdı. Ve en son paylaşılan bu fotoğrafta kimliği açığa mı çıktı deyip oradaki fermuarı paylaşınca işte mister P ile alakalı kafalar daha da karıştı. Bugün sizlerle beraber mister P'nin gizeminden bahsedeceğiz. Ve paylaşılan bu fotoğraf aslında ne anlama gelebilir, kendi teorilerimden bahsedeceğim. O zaman Brawl Stars teori videomuz başlasın. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars teori videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar Brawl Stars resmi Twitter hesaplarından iki gün önce bu şekilde bir paylaşım yapıldı ve bu paylaşımda özellikle Brawl Stars severlerin gözü tek bir noktaya odaklandı. Şimdi bu derginin üzerindeki her şeyi elimden geldiğimce sizlere Türkçe olarak çevirmeye çalışacağım ama dünyadaki bütün Brawl Stars severlerin, bütün gizem ve detay severlerin dikkatini çeken konu buradaki Identity Uncovered, yani kimliği açığa mı çıktı? Zaten oradaki fermuar şeklindeki durum da oradaki yazıya ok olarak gidiyor. Görüyorsunuz ki peki kimin kimliği açığa çıktı? Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir video yapmıştım zamanında. mister P enderli gizemli bir karakter ama kendisinin de büyük bir gizem olduğunu düşünüyorum diye sizlere söylemiştim ki zaten dünyada tek bir şekilde bir animasyon yayınlandı. O da Türkiye hesabı tarafından. Brawl Stars Türkiye hesabı tarafından Brawl Ovin animasyonu bizlere Türkçe şekilde, animasyonlu şekilde paylaşılmıştı. Oradaki bir söz de, Mortis'in bir sözü de bizim dikkatimizi çekmişti. Şimdi buradaki fermuar deyince aklımıza mister P geliyor ki zamanında mister P ile alakalı birçok gizem ortaya atıldı, teori ortaya atıldı. Mesela en önemlisi neydi? mister P'nin içerisinde kim var? Şimdi tabii ki kimine göre saçma gelebiliyor ama şimdi bu paylaşımı gördükten sonra da acaba bu zamanında atılmış teoriler ve bize saçma gelen teoriler acaba gerçekliği var mı? Çünkü Brawl Stars resmi hesapları niye bu şekilde bir gizemli fotoğraf atsın, değil mi? Özellikle buradaki e, oradaki Identity Uncovered, yani kimliği açığa çıktı mı şeklinde. Şimdi onlara bakacağız. Özellikle mister P'nin oradaki e, Türkçe animasyondaki o e, Mortis'in sözünü de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman özellikle şuraya Türkçe'ye de çevirdim.
Şimdi yukarıda baktığımız zaman onun kaç tane çorabı var şeklinde görüyoruz. Star Life ve No yüz on iki, yani normal şartlarda bu tarz paylaşılan e, dergilerde sayısı vardır. yüz on ikinci sayı gibi düşünebiliriz. Yani aslında bu dergiden yüz on bir tane daha paylaşılmış gibi de anlayabilir miyiz bilmiyorum ama özellikle buraya baktığımız zaman e, manşetimiz e, dikkat çekici. Lola anlatılmamış hikayeler. Lola'nın anlatılmamış hikayelerini görüyoruz. Şöhret tamamen farklı iki kişi olmak gibi hissettiriyor. Yani Lola ve egosundan bahsediyor sanırım. Şöhret tamamen farklı iki kişi olmak gibi hissettiriyor şeklindeki durumu görüyoruz. Burada Piper'ı görüyoruz. Aşk sırları şeklinde. Piper'ın da buradaki dergide ön planda olduğunu sizlerle beraber görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya yakınlaştığımız zaman kilo kaybı, sağlıklı beslenmek hiç bu kadar kolay olmamıştı şeklinde durum var. Ve hemen o bizim o gizemli yazımızın altında Meg ve Max'i görüyoruz arkadaşlar. Ve burada aslında Meg ve Max arasındaki iki karakterimizin de sinirli olduğunu görüyoruz. Sinirli olduktan sonra da altında hemen gördüğünüz gibi bozulan dostluk. Max ile Meg'in arası bozulmuş. Neden bozulmuş? Şöyle de olabilir. Yani biliyorsunuz ki Meg'in geldiği Brawl Talk'ta Max, Meg'in savaşlara girmesini istemiyor. Tabii ki Meg de onu dinlemiyor. Galiba buradan bir bozukluk olmuş olabilir diye düşünüyorum. Buraya baktığımız zaman bir oje var ve bu ojede uzun süre kalıcı oje şeklinde görüyoruz. Şimdi oje dediğimiz zaman aklımıza Edgar geliyor. Edgar'ın tanıtıldığı fotoğrafta biliyorsunuz ki parmaklarına oje sürerken görmüştük arkadaşlar. Ve buradan e, new formül mü yazıyor? Yeni formül gibi bir şey yazıyor arkadaşlar galiba burada da. Yeni formül uzun süre kalıcı oje. Yani burada da Edgar'la alakalı bir şeyler olabilir. Şimdi normal şartlarda bu fotoğraflar genel olarak diğer paylaşımlara baktığımız zaman gerçekten önemli mesajlar içerebiliyor ama bazıları da hiç anlamda ifade etmeyebiliyor. Özellikle şu arka tarafa baktığımız zaman bizim biliyorsunuz ki bir, iki, üç, dört diye fotoğraf serimiz vardı. İşte Max, El Primo hep kıyaslama fotoğrafları vardı. Burada Jesse ve Leon hemen yan tarafında. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Burada Bibi ve Edgar'ın olduğu fotoğrafı görüyoruz. Ama tabii ki bizim için özellikle bu videoda bizleri daha da böyle bir heyecanlandıran, meraklandıran durum. Kimliği açığa mı çıktı? Şimdi sizlerle beraber bu duruma bir bakalım. Tabii ki bu duruma bakmadan önce de hala videoyu izliyorsanız bir tane like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de bu tarz videoların devamı konusunda abone olarak bana çok büyük bir destek olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda bu durum işte normalde siz de görüyorsunuzdur. Muhtemelen siz izlerken işte mister P'nin arka tarafındaki durumu sizlere de göstermişimdir. Hatta şimdi buradaki fotoğrafa iyice bir bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki fermuar ve şimdi bir oyuna girelim. En azından oyunda bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi mister P'ye bir bakalım. Oyunumuza girdik. Şöyle mister P'ye hemen arkasını bir çevirelim. mister P ile alakalı birçok teoriler vardı. Nelerdi mesela bunlar? Hatta ilk zamanlarda hatırlar mısınız bilmiyorum arkadaşlar ama şöyle konuşanlar da vardı. Arkadaşlarımız da vardı. mister P'nin içerisinde savaşçılarımızdan Genie var gibilerinden söyleyenler vardı. Tabii ki herkese saygı duyuyorum. Ne olacağı ne biteceği tabii ki de bilemez. Her şey Supercell'in elinde ama yani sonuçta teoriler var. Üretiliyor teoriler ve bunun dışında orada bir çarpı var ve fermuar asla açılamaz. Aslında mister P'nin içerisinde hapsolmuş birisi var şeklinde konuşmalar da vardı ve hatırlar mısınız bilmiyorum, bizler W K B R L yayınıyla çok ilgiliydik. Orada en ufak bir ses gelse sizlere e, açıklamasını yapıyorduk. Türkçe olarak çevirmeye çalışıyorduk. Orada son konuşma vardı. Gale'ın son konuşması ve aslında penguenlerden bahsetmişti. Gale demişti ki penguenler sizin bildiğiniz gibi iyi birileri değiller aslında diye. Muhtemelen oyundaki penguen kim var? mister P var ve mister P'den bahsetti ve mister P ile alakalı aslında birçok da konuşması vardı. Yani son gelen o fotoğraftan sonra kimliği açığa mı çıktı deyince de kafalarda bir karışmıyor değil. Yani mister P ile alakalı gizemli birçok şey olabilir mi diye de düşünmüyor değilim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ve hatırlar mısınız bilmiyorum ama Starr Park kısa filminin sonunda yerde yatan bir de mister P vardı. Evet arkadaşlar, şu an Starr Park kısa filminin içerisindeyiz ve burada durdurmamın sebebi yine W K B R'deki Gale'ın son konuşmasıyla alakalı. Gale orada şöyle de bir şeyden bahsetmişti. Bu spagettiler penguenlerin en sevdiği yiyecekler ve daha sonra ekledi. Dedi ki bu spagettiler aslında çok büyük bir teknolojik silah. Ve yine Starr Park kısa videomuzun içerisinde bulunan son sahne. Hemen şöyle kendi kameramı aşağı doğru indirdiğimde arka tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar penguen orada yatmış, yani düşmüş, artık bayılmış mı ne olmuş bilmiyoruz ama o zamanlarda yine mister P'nin gizemi oldukça ön plandaydı ve hatta bazı durumlarda bu Starr Park'la alakalı mister P'yi suçlayıcı teoriler de vardı. Yani aslında her şey mister P'nin başının altından çıkmış gibi birçok teoriyi de yine sizlerle beraber izlemiştik. Evet arkadaşlar, yine Starr Park kısa videomuzun içerisinde baktığımız zaman arka tarafta çeşitli durumlar vardı ve baktığımız zaman yine Starr Park'ta ön planda olan bir mister P, burada yine bir penguen çizimi ve aslında baktığımız zaman Starr Park bir sitesinde de dokunmayın şeklinde yine mister P'nin bir tane fotoğrafının olduğunu görüyorduk. Aslında mister P tamam gizemli bir karakterimiz ama kendisinin de bu oyundaki gizeminin büyük olmasının sebebi de yine Starr Park'taki bu tarz ipuçları. Ve özellikle Gale'ın son W K B R L konuşmasında sürekli olarak mister P'yi suçlamasıydı. Ve şimdi baktığımız zaman dergideki o fermuar kimliği açığa çıktı mı durumu ve buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi arka tarafındaki bu fermuar acaba mister P'nin gizemiyle alakalı bizlere bir ipucu mu, yoksa sadece öyle Starr Park dedikoduları şeklinde, o dergide de yazıyordu ya, Starr Park dedikoduları şeklinde paylaşımda da o şekilde vurgulamışlardı. Yani yine bir Starr Park ön planda görüyoruz ki Emz de zaten o fotoğrafta Starr Park Gift Shop'un önünde oturuyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dünyada tek, sadece Türkiye'ye özel Türkçe yayınlanan bir animasyona bakıyoruz arkadaşlar. Ve burada Mortis'in bir sözüne dikkat etmenizi istiyorum.
Bir filminde tek kazığı mister P seyirciye attı. P'nin anlamı ne sahiden? Pislik.
P'nin anlamı ne sahiden? Pislik mi? Demeye kalmadan Frank olaya girdi ve aslında Mortis'in sözünün devamını E, duyamadık arkadaşlar. Aslında P'nin anlamı ne, pislik mi? İşte hem Starr Park'ta hem W K B R'deki Gale'ın son konuşmalarında penguenlere bir e, gönderme yapması. İşte son bu fotoğrafta Emz'in orada bir fermuar kimliği açığa mı çıktı? Şimdi bunu duyunca da zaten artık mister P'nin, tamam videonun başında söyledim, ortasında söyledim, sonunda yine söylüyorum. mister P'nin tamam enderli, gizemli ama bence kendisi de çok gizemli bir karakter arkadaşlar. Yani Spike ne kadar gizemliyse ben bunu hep söylüyorum. Spike oyunun en gizemli karakterlerinden birisi ama bence mister P de en az onun kadar gizemli diye düşünüyorum. Şimdi herkesin detay, teori ve gizem sever herkesin gözü artık yeni bir gizemde olacak. mister P aslında kim? Kimliği açığa mı çıktı? Aslında açığa çıkmadı ama yeni gelecek olan ipuçlarla muhtemelen açığa çıkar mı diye düşünüyorum artık. Sizlerin de yorumlarını yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Sizlerden de güzel teoriler geliyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı konusunda videoya like atıp kanala abone olup oradan bildirim tuşunu da açarsanız gerçekten çok büyük destek olursunuz. Aynı zamanda yeni video ve yayınlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.